Yapmış bu azgın topluluk? Bak ayette çok çirkin bir işin ne kadar çirkin olduğunu anlatan kelime geçiyor. Diyor ki ve Lutan iz kâle li kavmihi. Lut kavmine dedi ki, kalktı gitti Lut kavminin yaşadığı yere. Ete'tûnel fâhişete mâ sebekakum bihâ min ahadin minel âlemîn. Siz bugüne kadar yeryüzünde hiç yapılmamış bir pisliği mi yapıyorsunuz? Bir fuhşu mu yapıyorsunuz? Yani Lut kavminden önce bu pisliği yapan yok. Ne o pislik? Eşcinsellik. İlk defa bu işi yapanlar Lut kavmi. Daha önce hiç bu pisliği yapan yok. İlk defa bu kavim yapıyor. Yani Lut Aleyhisselam'ın gönderildiği bu kavim yapıyor. İnnekum lete'tûner ricâle şehveten min dûnin nisâ. Siz kadınlarınızı bırakıp erkeklere mi şehvetle yaklaşıyorsunuz? Kadınları bırakıp erkeklere şehvetle mi yaklaşıyorsunuz? Bel entum kavmun musrifun. Siz çok aşırıya gitmiş bir kavimsiniz. Şimdi nasıl helak olduğunu şu kadar söyleyeyim. Saatlerce anlatabiliriz. Allah yerden ve gökten ateş yağdırdı. Yok etti. Bunlar böyle aşağılık, adi, ahlaksız, onursuz, haysiyetsiz bir topluluk. O kavim. Lut Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim. İflah olmadılar. Karısı da iflah olmadı Lut Aleyhisselam'ın. Anlatsam size üzülürsünüz. Sonra Allah onları, Lut Aleyhisselam ve evlatlarını o şehirden çıkarttı ve onları helak etti. Perişan etti böyle. Şimdi bugün de o artıkları var. Adına onur yürüyüşü dedikleri onursuzluğu, ahlaksızlığı, fuhşiyatı, fahişeliği, pisliği yaymak için bir çalışma hazırlığındalar. Buna müsaade etmeyeceğiz. Etmeyeceksiniz. Etmemelisiniz. Ne yapalım hocam? Gerekli mercilere şikayetinizi yapacaksınız. Böyle bir ahlaksızlığın, böyle bir fuhşiyatın onuru mu olur ki yürüyüşü olsun? Gerekli CİMER'e yazacaksınız. Müslümanlık göreviniz bu. Torunlarınızın, gelecek nesillerinizin bu pislikten kurtulmasını istiyorsanız durmayacaksınız yerinizde. Gücü olan mahkemeye verecek. Hiçbir şey beceremiyorsanız nasıl kürsüdeki hocayı şikayet etmeyi biliniyor? Hemen oturduğu yerden CİMER'e açıyor, tak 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 şikayet ediyor. Oturacaksınız bu sapıkları, bu arsızları, yüzsüzleri, bu fuhşiyat ehlini, bu ahlaksızları şikayet edeceksiniz. Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin? Hiç mi aklınız takılmıyor, uykunuz kaçmıyor ya?
Adam meydana çıkıp ben istediğim hem cinsimle yatıp kalkarım diye devlete, millete, İslam'a, Kur'an'a meydan okuyor ya. Afiş asıyorlar özgürlük adı altında. Yok böyle bir özgürlük. Ahlaksızlığın özgürlüğü olmaz. Yarın çocuklarınız var. Yarın torunlarınız var. Siz gece yatakta horul horul uyurken çocuklarınız gece cep telefonundan ne seyrediyor haberiniz yok. Ne yapacağız ya? Bunlara bu kadar meydan mı bırakacağız? Ateist Derneği bir yanda, Dinsizlik Derneği, özgürüz, özgürüz, özgürüz. Ya kardeşim bir tek siz özgürsünüz ya. Ben biraz İslami bir şey söyleyeyim. Biraz milli sert bir şey söyleyeyim. Ya yetmediğim linç kalmıyor, açılmayan mahkeme kalmıyor, açılmayan soruşturma kalmıyor. Bir tek siz mi özgürsünüz ulan? Özgürsem ben de özgürüm kardeşim. İslam'ın hakimiyetini istiyorum. Bunu söylemeyeceğim mi ben? Hayır, söylemeyeceğim. Fuhuş yapabilir, sokakta hayvanlar gibi çiftleşebilir. Sen konuşamazsın. Yok öyle bir şey. Geçti o günler artık. Ben de konuşuyorum. Sen de konuşacaksın. Müslümanım diyorsan, bir derdin varsa konuşacaksın. Ya keşke şu yaşanılan çirkinlikler benzin zammı kadar konuşabilse şu memlekette ya. Keşke falanca takımın şampiyonluğu kadar konuşabilse ya. Yok ki derdimiz kardeşim. Derdimiz tamamen maddiyat, tamamen dünya. Sanki kazık kakacağız buraya. Nedir bu dünyaya olan derdimiz ya? Ahirete derdimiz yok. Olmaz hoca, konuşma ya. Bu kadar sert olma, anlayışlı ol. Neye anlayışlı olacağım ya? Vuruşmalarına mı anlayışlı olacağım? Hem cinsleriyle, ahlaksızların. Zaten buna anlayış gösteriyorsa biri, onun da imanından, ahlakından şüphe duyarım ben. Yeter artık ya. Kılcallarımızla oynayıp duruyorlar ya. Ama her şeyin de bir sınırı var ha. Her şeyin de bir sınırı var.